Bana çeşmenin başına git hurilerden bir ceylan var derler gaipten. Ben yaprak dökümüyle mutlu bir ağaç, sen kırılgan zarif bir gonca. Sakın çıkma karşıma, sen üzülme huriye. Neler neler ettiler bir ahuya mahkum. Şiir olan dillerim kurudu, sayfalara olan tutkum. Yazıp çizemez oldum, tutuldu nutkum, sen aldırma huriye. Sevda şiirleri yazmazdım, hülyaları bilmezdim. Aşk bitince ne yapsan rüyalar bitmezmiş. Tesbih etse de derviş, haykırsa da şair, kimseler duymaz, sen de beni duyma huriye. Dalgalanan saçlarında leylak kokuları poyrazda, Ahu bakışlı gözler ne yapsan da aklımda. Tebessümündür yakışan, gözyaşlarını sil, ateşine dayanılmaz huriye. Ben dertlere aşina, dertlerine müptela, ağlamalarına çare depreşirken, sen danslarda başka alemde, kınalı kız olur adın yaralı kalbimde. Gel yine sen teselli et huriye. Şairin hediyesi bir kitap, gönlümden gelmiş yanında zümrüt yemeni. Çay içmeye gelmez, kelam etmez, elimde gönlümde kalır. Üzme beni huriye, üzme beni huriye, üzme beni huriye.